Yaralımız çok efendim, ne yapacağız?
Hamit hariç hepsinin kafasına sıkın. Atın!
Efendim, hafif yaralılar da var.
Hafif olan hiçbir şeyi sevmem. Bir helikopteri düşüremediniz. Canınızı bağışlıyorum. Daha ne?
Nasıl buldular burayı?
Sayende
Benimle hiçbir alakası yok.
dün gece Polat'la birlikte değil miydin?
Ben size söyledim zaten birlikte olduğumu. Sizden gizli hiçbir şey yapmadım. Burayı bilmiyordum bile. Oğuz gelip beni yoldan aldı.
Seni riske atmamak için evinde Polat Alemdar'ı öldürmedim. Sen beni de mekanımı da riske attın.
Tek başına bir adam. Bin kişisiniz. Öldürseydiniz ya. Bunun da mı sorumlusu benim?
Sorumlusu sen olsaydın şimdi karşımda konuşamazdın.
Beni bir daha tehdit etme.
Etmeyeceğimi söyledim. Beni sakın pişman etme. Sakın! Zaza mı yapmış?
Evet efendim.
Siz nasıl izin verdiniz böyle bir rezilliğe?
Murat abi hanım arkadaşıyla görüşürken etrafında kalabalık istemiyor.
Zaza ne durumda?
Hastanedeymiş. Ağırmış.
Murat ayıldığında söyleyin. Benden habersiz iş yapmasın.
Peki efendim.
Efendim, Haşim Ağa'yı kaçırmışlar.
Kim kaçırmış?
Memati ile Abdülhey olduğunu söylüyorlar.
Polat Alemdar topyekün taarruza geçti. Adam fazla akıllı bir adam. Nefes aldırmıyor. Memati de akıllı bir adamdı. Onun aklını başından aldık. Polat Alemdar'ı bitirmek için de aklını başından almak lazım.
İzzet Ağa, Yaşar Ağa ve Barış'la birlikte ziyaretinize gelmek istiyorlar efendim.
Şimdi değil Oğuz. Hesap verecek zaman değil. Biz Polat'tan alacağımızı alalım. Huzurumuza çağırırız.
Emredersiniz efendim.
Hamit'ten haber var mı?
Tedavisi devam ediyor efendim.
Hamit gelene kadar onun işleriyle sen ilgileneceksin.
Emredersiniz efendim.
Oğuz'la konuş. Sana araba versin. Toplantı için mekanın güvenliğine bak.
Emredersiniz efendim.
Ne zamandır ziyaretinize gelmek istiyordum. Bilhassa bu saatte geldim ki ana oğul baş başa konuşalım.
Sen benim oğlum oğlum değilsin. Ama madem geldin, ne diyeceksen de. Senden korkacak da değilim.
Cesur evlatları cesur analar yetiştirir. Benim anam da cesurdu.
Çıkar ayakkabılarını.
Kusura bakma. Benim anam öleli çok oldu. Ev hayatını unuttum. Ispanaklı mı peynirli mi?
Sana zehirli.
Varsın zehirli olsun. Bir lokma almazsam ölürüm. Ellerine sağlık. Çok güzel olmuş. Aman bir kaza maza çıkmasın.
Vaktinde insan gibi gelip derdini konuşsaydın. Küçücük yaştaki sabilere kıymasaydın. Sana da analık yapardım, hepinize de yapardım. Tek tesellim seni doğuran kadın vakitlice göçüp gitmişti. Evladının böyle eli kanlı katil olduğunu görmemiş.
Seni de anamın yanına gönderip tanıştırasım geldi. Bu kadar mı birbirinize benzersiniz? Vazgeçtim. Oğlun sana benzemiyor. Benzeseydi ben babasının yanına hastaneye geldiğimde mesajımı alır, akıllı dururdu. Ben bey amcaya bir şey yapmadım. İstesem yapardım. Ama senin oğlun laftan da anlamıyor, cezadan da.
Çok şükür Allah'ıma. Benim oğlum Allah'tan başka hiç kimseden korkmaz.
Ee, tamam, tamam, e, korkmasın da. Ee, biraz da sevdiklerini düşünsün. Yazık değil mi şimdi sen ölürsen? Hadi seni de kendini de düşünmüyor. E, bey amcayı da mı düşünmüyor? E, ne yapacak bu yaştan sonra bir başına?
Defol git evimden. Kudurmuş köpek, elbet bir yerde ölecek. Git belanı başkalarından bul git. Ah, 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 ah.
Bir börek daha yiyeyim. Seni vurup gideyim. Yazık. Bu harika böreklerden son yiyen ben olacağım.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü.
İzzet'i, Yaşar'ı, Barış'ı ara. Şimdi gelip konuşsunlar. Bakalım ne diyecekler. İnci'ye de söyle. Gelsin. Benimle acil görüşmek istemişsiniz. Dün meşguldüm. Görüşemedim. Konu nedir?
Dün görüşmek istedik ama görüyoruz ki dünden bugüne çok şey değişti.
Polat'ın annesiyle sizin söyleyeceklerinizin ne alakası var?
Dün karşına otursak başka bir şey diyecektik. Bugün yine başka. Dün diyeceğimiz Haşim Ağa'yı kaldırmışlar, Murad'ı vurmuşlar, bu nasıl konsey olurdu? Ama bugün sen bizim fikrimizi almadan gittin Polat Alemdar'ın annesine kurşun sıktın.
İhtiyar bir kadına ateş etmek için sizinle konuşmam mı gerekiyordu İzzet Ağa? Anlamadım.
Kadıncağız ölürse Polat Alemdar'ın şerrinden bizi kim koruyacak?
Polat Alemdar artık annesinin bir ömür bakıcılığını yapacak. O da kadın yaşarsa. Yaşamazsa kendini toplayana kadar biz onu toplayıp bir mezardan içeri atarız.
Haşim Ağa ile Murat'ın intikamı için değil bu hareketleriniz, öyle mi?
Sadece o kadar değil. Şimdi büyük işlere giriyoruz. Bu işlere girerken Polat Alemdar'ın ayağıma takılmasını istemiyorum.
Ne tür işlere gireceğimizi ayrıca soracağım. Ama bir kadını vurana kadar Polat Alemdar'ı vursaydınız ya.
Polat Alemdar'ı vurursam Memati'si var, Abdülhey'i var. Onları da vursam derin devleti var, ihtiyarları var. Ama bir anaya kurşun sıktığım zaman bunların hepsi birden felç olur.
İşler diyorsunuz.
Elbet bir ara hastaneden başlarını çıkarıp size ya da bize saldıracak bu ekip.
O yüzden yarın öğlene kadar yapacağımız operasyonları bitirmemiz lazım.
Nedir operasyon?
Türkiye seçim sürecinde. Seçim sürecinde siyasi partiler bütün kozlarını oynayacaklar toplumu germek için. Bu gerginlikten en karlı biz çıkacağız.
Nasıl?
Kargaşa yaratacağız. Bazı ibadethanelere saldırılarda bulunup mezheplerin birbirine girmesini sağlayacağız.
Bunun bize ne faydası var?
Bana var. Her türlü kargaşa, her türlü gerilim benim işime yarar. Güvenlik güçleri tamamen bu işlere yoğunlaşır. Ben de istediğim gibi kaçakçılık yaparım.
Bize çok zararı olur.
Tedbirini alırsan olmaz. Sen bugün kağıtlarını kritik yerlerden çek. Yarın dibe vurduğunda tekrar alırsın.
En çok zararı ben göreceğim. Toz işi rüzgarı sevmez.
Doğru söylüyorsun Yaşar Ağa. Senin işin zarar görür. Sana yeni alan açmak lazım.
Benim bildiğim tek iş bu iş.
Toz rüzgarı sevmez. Ama hap rüzgardan etkilenmez. Kafanı hep Avrupa'ya çevirdin. Biraz da Orta Doğu'ya çevir.
İsrailler bana izin vermezler.
Ben onu halledeceğim. Merak etme.
Mezhep işine girerseniz Türkiye'yi kan gölüne çevirirsiniz. Avrupa'dan büyük tepki çekersiniz. Mezhep işi özellikle Almanlar için çok hassas.
Benim yapacaklarımı Almanya'nın istemediği ne malum İnci Hanım?
Arkanızda Almanya varsa diyeceğim bir şey yok.
Sen gazetelerinde meseleyi büyüt. Yalnız bize bahsettiğin Can Tozan. Ortalık karışırsa burada durmaz. Alacağını almaya bak.
O gitse bile nasıl olsa parası burada. İlla ki alırım. Siz rahat olun. Ancak Mehmet Fikret'in ölmediği ortaya çıkarsa...
Mehmet Fikret ölmemiş mi?
Bize ihanet eden hainin cezasını verdik. İnci Hanım, Can Tozan akıllı bir adamdır. Mehmet Fikret'i ölü varsayacaktır. Özellikle Polat Alemdar'ın annesinden sonra. Tabii ki yine de kendisi bilir. İsterse Polat Alemdar'la Mehmet Fikret'le birlikte hareket edebilir.
Efendim, affınıza sığınarak bir hususu arz etmek istiyorum.
Söyle Oğuz.
Biz bu eylemleri başarıyla gerçekleştirmek için zayıf durumdayız.
Ee,
Çok kayıp verdik. Yetişmiş elemanlarımızı sokak eylemlerinde kullanmayalım.
aklımda bir isim var ama
Kazım Kaşifoğlu değil mi efendim?
onunla uğraşılmaz Oğuz.
Siz bilirsiniz efendim.
Ona kalsa Türkiye'deki bütün eylemleri kendisi yaptırdı. Herkes onun emrinde. Ondan daha büyük istihbaratçı yok.
Mezhep çatışmalarında da hakkını inkar edemeyiz efendim.
Sivas'ta o yoktu. Havasını atıp gezdi ben yaptırdım diye.
Kaşifoğlu geldi efendim.
Nasıl oldu da naz yapmadı. Al içeri.
Toplamışsın yanına itirafçıları, korucuları. Bunlarla bu işler olmaz.
Yine her şeyi sen biliyorsun. Değil mi Kaşifoğlu?
Yapıyor olsaydın beni çağırmazdın.
Duydum ki sığınacak yerin kalmamış. Çağırıp sahip çıkayım dedim.
Bizim kimsenin gölgesine sığınmaya ihtiyacımız yok. Ama yardıma ihtiyacın varsa edeyim.
Hayatım palavra. Yeter estin gürledin. Biraz daha yaşamak istiyorsan dediğimi yap.
Elemanların nerede?
Ulan önce ne iş yapacağını sor be.
Beni çağırdığına göre ortalığı karıştırmak istiyorsun.
Bu saatte geldiğine göre iyi haberler getirdin İnci Hanım.
Yalvarırım bir süre İstanbul'dan gidin.
Belli ki sen Polat Alemdar'a ziyarete gitmişsin.
Adam delirmiş. Size zarar verecek.
Tam istediğim adam olmuş desene. Boş ver Polat'ı. Sen Can Tozan'ı ne yaptın onu söyle.
Ulu Bey, anlamıyor musunuz? Adam sizi arıyor.
Çıkacağım. Çıkacağım karşısına. Sen rahat ol.
Peki.
Ee, ne oldu paralar?
Ortak arkadaşınız varmış. Emniyet müdürü.
Bizim müdüre gidecek olursa iki katını alırız.
Seninkiler yine burada. İşi erteleyelim, netice alamayız.
Erteleme merteleme yok. Onları da beraberinde gömeceğim. Ayak altından çekil. İş nasıl yapılıyormuş gör. Oğuz, yine biz vuracağız. Bu Kazım havasını atacak.
Ben sana yapamayız demedim. Yaptıktan sonra kaçamayız. Kuş olup uçacak değiliz ya.